<laughs> Dondurma mı? En sevdiğim şey.
Kaan'a dondurma almaya gidiyorum ya. Benden Magnum istedi. Umarım param yeter. Hadi bakalım.
Ay, ay, ay ben asansörden çok korkuyorum. Neyse şuraları temizleyeyim bari. Ay boş boş gitmeyeyim. Bak bak ne kadar iyi bir insanım. Bir de beni sevmezler. <laughs> Gideyim de şu arabayı bir bozayım. Polis Kaan arabaya binemesin, denize gidemesin, polislik yapamasın. <laughs> Ay sallanıyorum. Ay asansörde kalacağım galiba. Ay, ay, ay asansörde kalacağım galiba. Ay bu asansör ne zaman inecek? Ha, tamam kaçmalıyım. Gideyim de şu arabanın benzinliğine şundan sıkayım da araba bozulsun. Benzini bozulunca araba gidemez ne olsa. <laughs> Gidiyorum. Ay, ay bu nereden açılıyor ya? Nasıl açılacak bu? Ay dur şuraya parmağımı bir sokayım. Ay ay ay. Ay şuraya parmağımı sokayım dur. Ha, açtım galiba. Ay ay hadi sıkayım. Sıkayım sıkayım şunları da. Ay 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 sıkıyorum. Ay artık Kaan gidemeyecek. Kaan binemeyecek. <laughs> Kaan binemeyecek.
Of çok sıcak. Ay şu dondurmayı alayım da birazcık rahatlayayım. Ay, ay bana fenalıklar geliyor. Ay çok sıcak. Of. Aa, aa, aa bu bizim araba. Arabadan sesler geliyor. Aa, senin orada ne işin var? Çabuk gel buraya. Çabuk gel buraya dedim sana. Sen, aa, sen bizim arabamızda ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun burada yine, ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum ya. Camı temizliyorum, görmüyor musun? Camı temizliyorum. Ben camı temizliyorum, camı temizliyorum. Size de iyilik mi yarıyor be? Ah, al işte.
Daha cam temizlemezsin. Sen kesin bir işler karıştırıyorsun. Ne yaptın bakayım arabaya? He? Arabanın neresini bozdun?
Vallahi bir şey yapmıyorum. Vallahi ablacığım. Ay, Nereye takıyorduk bu veleti? Ha tamam taktım. Ay hadi takıl artık. Şimdi gelecekler, yakalanmamam lazım. Ah şuradan düğmeye de basayım. Ah niye açılmıyor? Aha açıldı. Ay, ay düğmeye bastım yanlışlıkla, bunu yapmamalıydım. Umarım küçük polis ve annesi gelmez. Neyse o zaman ben yukarı çıkayım, kapıları kilitleyeyim. Kapatayım şu kapıyı. Kapıyı kapat. İşte şimdi yukarı çıkma vakti.